Yani. Allah Teala bize üstünlük vaat ediyor ama bak fevkellezine keferu. Kafirlerin üstünde olacaksınız ama onun bir şartı var. Nedir o? İttebe'ûke buyuruyor ayette. Sana uyanlar, yani ittiba olacak ki fevkiyet, üstünlük olsun. İttebe'ûke, ey Resulüm sana uyanları biz kafirlerin üstüne koyuyoruz. Biz gitmişiz kafirlere uymuşuz, kafirlere benzemişiz. Kendimizi Müslüman, kafirin kafire benzemesini tartışmıyorum. Mümin, mümin, bak müminsin kardeşim. Ama şöyle baksalar sana mümin demezler. Sebep sensin, dedirtmiyorsun. Dedirt kardeşim. Her malın markası üstünde. Arabaları kaportasından tanıyorsunuz. Yani müminin bir kaporta yok. İslam'da şekilcilik yokmuş. Hadi ordan. Hadi ordan. İslam şekilden ibaret değildir. Ama İslam'da şekil o kadar önemlidir ki kalbinle namaz kılamazsın. Namazı şekille kılacaksın. Böyle yapacaksın. Hanımlar böyle yapıyor. Böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Bak şekil bunlar. Hac mesela. Burada hacı olamıyorsun. Veya Kabe'ye git. Orada devamlı namaz kıl. Hacı olamazsın. Şöyle Kabe'nin etrafına döneceksin. Bak hacı olmanın şartı şekil bu. Ama tabii muhtevası olan bir şekil. İslam'da şekilcilik yokmuş. Bütün ibadetler şekille, kalıpla yapılıyor. Şeklen yapılıyor. Evet. Kılık kıyafet de bunun içerisindedir. Evet efendim. Kılık kıyafet de bunun içerisindedir. Bugün meslek sahiplerini kıyafetlerinden tanıyabiliyorsun. Şu sağlıkçıdır, bu emniyet mensubudur, bu efendim zabıtadır, bu jandarmadır. Efendim şu şudur, bu budur, bu budur. Kıyafetlerinden anlaşılacak. İslam'ın kıyafet gibi insanın kalıbına efendim yani bir şey getirmemiş olması, bir sınırlama, bu İslam'ın mükemmelliğine bu bir gölge düşürür. Bu kadar mükemmel bir din olacak ama bizim kıyafetimize karışmayacak. Neresi mükemmel bunun? Bugün firmalar ister kamu olsun ister özel sektör, işçisine, mühendisine, memuruna, elemanına diyor ki bizim iş yerinde efendim iş kuralı diyor onlar, iş kanunlarından bir tane şu kıyafeti giyeceksin diyor. Evet. Yani Allah'ın dini, ben sade kıyafet demiyorum ama kıyafet İslam'da vazgeçilmez bir kanundur. Evet. Lakin işte biz yani bayağı seller, akıntılar bizi almış götürmüş aziz kardeşlerim. Bakıyorsunuz ki adam Müslüman, kadın Müslüman ama şöyle hiç kendisiyle bir yakınlığın olmasa uzaktan baksan Müslüman demezsiniz. Niye? Müslüman dedirtmiyor ki. Kendisine dedirtmiyor. Kusur bizde değil.
Kendisinde saklamış her şeyini yahu. Bugün insanlar avretini, insanlar mahremini gösteriyor. Avret, haram olan, ayıp olan yerlerini gösteriyor. Sen o açılmaktan utanmıyor, biz örtünmekten utanıyoruz. Bol giymekten utanıyoruz. Halbuki her şeyde Allah'tan bolluk istiyorsun. Gidiyorsun elbisenin darını istiyorsun. Aranızda Ya Rab bana bol değil, Ya Rab bana geniş değil, dar ev ver diyen bir tane insan çıkmaz. Ben dua etsem Ya Rabbi şu kullarına darlık ver Ya Rabbi desem. Mesela nefes darlığı ver desem. Efendim geçim darlığı ver desem. Ya Rab bunlara dar ev ver desem. Bana kızarsın, zaten bu dua değil bedduadır. Ama siz gidersiniz elbisenin darını seçer alır onun içerisine girersiniz. Allah darlık verince Allah'ım bana darlık verdi dersin. Sen kendin gidersin darın içerisine sokulursun. Kim sokuyor seni o dara? Kim? Seni o kertenkelenin deliğine sokan nedir? İşte gavur muhabbetidir, gavur aşkıdır. İslam'da genişlik vardır. Her şeyde genişlik. Allah'tan genişlik isteyeceğiz biz. Şimdi zamanın bu yakın tarihte dinsizin bir tanesi efendim Ali Haydar Efendi babamıza geliyor. Diyor ki Hoca Efendi, ama adamın kılık kıyafeti tam bir frenk yani kafirine benziyor. Kendisi mümindir değildir bilmiyor. Görüntüsü öyle. Bütün küfür nişanlarını takınmış. Efendim o Müslümanların zor zamanlarında bu olay oluyor. Efendim dedi Hoca Efendi bak sizin kitabınızda Allah fevkellezine keferu diyor. Kafirlerin üstünde olacaksın ama bak siz kafirlerin ayakları altında eziliyorsunuz. Hani Müslümanlar niye böyle perişan? Efendi babamız ona buyurdu ki sen o fevkellezine keferu'den ötesini okuyorsun ama gerisini okumuyorsun. Geride ne var? Ve ca'ilullezine teba'uke, ondan sonra fevkellezine. Sana uyanları kafirlerin üstüne koyacağım dedi Allah-u Teala. İttiba olacak ki yani kafirlere bir üstünlük olsun. Sen kafire affedersiniz, çok affedersiniz, kuyruk olmuşuz ona. Sen bir insana hayransın, bir insana tabisin. Sen ona hakim olamazsın ki, mahkumsun sen. Hakim olman için özüne dönmen lazım, kendine dönmen lazım, aslına dönmen lazım, dinine dönmen lazım. Evet.